Hepinize merhabalar birlikte e, video yani video dediğim bilgisayar e, bilgisayar bakma serisinin üçüncü partıyla karşınızdayım arkadaşlar. E, böyle yine bilgisayarımız var bir sürü. Bu sefer çok özellikleri değineceğim yani. Bayağı tuttum gigabyte'ından, RAM'ına, RAM'ından böyle flash belleğine, her şeyine değineceğiz. Ama e, şöyle sadece kasa arayanlar bu videoya gelmesin. Niye? Çünkü kasalara bakmayacağım yani. Şunlara bakacağım. Böyle Valorant yazan şu e, böyle hem monitörü hem de kasası olan bilgisayarlara bakacağım. Ya bunun gibi şeylere bakacağım. Mesela buna da bakmam. Yine monitörlü olanlara bakacağım. Onu da şimdiden bildireyim. Neyse, çok uzatmadan videoya başlayalım. İlk e, şeyimiz, bilgisayarımız bu. Kendisi on bin yüz yetmiş lirada. Ee, Allah. Ee, T şaka mı bu acaba? Kapasite bir terabayt. Ee, S S D kapasitesi iki yüz elli altı gigabayt. Ee, sonra işlemci tipi Intel Core i beş, ekran kart tipi harici, beden tek ebat, power supply e, üç yüz elli beş yüz ve artırılabilir azami bellek on altı gigabayt, çözünürlük standardı Full H D. İşlemci nesil üçüncü nesil, işlemci çekirdek sayısı dört, temel işlemci hızı üç nokta iki, garanti tipi resmi garantili, işlemci modeli üç bin dört yüz yetmiş, ekran kartı A M D Radeon R X beş yüz elli, RAM on altı gigabayt, ekran kartı bellek tipi G D D yirmi beş, ekran kartı hafızası dört gigabayt ve altı, optik sürücü tipi yok, ekran boyutu yirmi beş artı inç, çözünürlük bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen, işlemci frekansı üç nokta sıfır sıfır gigahertz üstü, bağlantılar H D M I, işlemi, işletim sistemi FreeDOS, H D M I var, klavye Q Türkçe. Ee, bu bilgisayarımız böyleymiş. Ee, şu an bilgisayarlara bakan bunlardan da görmüş oldu. Hemen öbür böyle bir bilgisayarımız var, onu da geçelim. Ryzen G R kırk. Hemen tüm özelliklerine bakalım. Bunlar ekstra özellikler galiba.
Eh, ürün özellikleri. Bunların hepsi oha. Ekran kartı A M D Radeon R yedi yüz iki yüz kırk, RAM on altı, işlemci tipi Intel Core i beş, ekran kartı bellek tipi D D R üç, bağlantıları H D M I, Power Supply, e, Supply, e, üç yüz elli beş yüz V, beden T K B, cihaz ağırlığı iki dört kilogram, optik sürücü tipi yok, işlemci frekansı üç nokta sıfır sıfır gigahertz üstü, ekran boyutu yirmi iki yirmi dört inç, işlem sistemi FreeDOS, garanti tipi ithalatçı garantili, işlemci modeli i beş üç bin dört yüz yetmiş, kullanım amacı oyun, kapasite bir terabayt, S S D kapasitesi iki yüz kırk gigabayt, çözünürlük standardı Full H D, ekran kartı hafızası dört gigabayt ve altı, panel tipi I P S, artırılabilir hazırlama bellek on altı gigabayt, çözünürlük bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen, ekran kartı tipi harici, temel işlemci hızı üç nokta iki, işlemci nesli üçüncü nesil, işlemci çekirdek sayısı dört, H D M I var, klavye R G B, okula dönüş, evde eğitim. Böyle, e, parası da bayağı ucuz, yani ucuz dediğim, e, yedi bin yüz yetmiş bir lira elli beş kuruş kendisi. Ve öbür bilgisayarımıza gelelim. Oo, bu buna kulaklık, Wi-Fi, monitör, kasa, klavye, mouse var ve bunlar dört bin sekiz yüz kırk dokuz lira, bayağı ucuzaymış. Neyse, hemen ürün tüm özellikleri, ee, ne? Ürün özellikleri. Ekran kartı Nvidia GeForce G T yedi yüz otuz M. Bunu dört bin üç yüz otuz liraya satıyorsun sen. Ay dört bin sekiz yüz otuza. Nvidia GeForce'u. Şaşırdım biraz. Ha, ama RAM neyse. Devam edeceğiz. RAM sekiz gigabayt, işlemci tipi Intel Core i beş, ekran boyutu on sekiz yirmi bir inç, ekran kartı hızı dört gigabayt ve altı, çözünürlük standardı H D dedi, ekran kartı tipi harici, cihaz ağırlığı iki dört kilogram, artı azam bellek sekiz gigabayt, işlemci nesli birinci nesil, işlemci çekirdek sayısı dört, temel işlemci hızı üç nokta iki, garanti tipi resmi distribütör garantili, ekran yenileme hızı altmış hertz, okula dönüş ilkokul.
S S D kapasite, ay, kapasite beş yüz gigabayt, S S D kapasitesi yüz yirmi gigabayt, Power Supply iki yüz elli üç yüz elli ve ekran kartı bellek tipi D D R üç, çözünürlük bin üç yüz altmış altı çarpı yedi yüz altmış sekiz, optik sürücü tipi yok, bağlantıları H D M I, panel tipi T N M, işlemci frekansı üç nokta sıfır sıfır H, H Z, G H Z üstü, beden tek ebat, işletim sistemi FreeDOS, H D M I var, klavye R G B, işlemci modeli i beş altı yüz elli. Bu da böyle iyi, yani iyi gözüken bir bilgisayarmış. Hemen öbüre geçelim. Öbürü yine e, yıldızlı ürünmüş kendisi. <clears throat> Galiba kendisi P U B G'li. P U B G oynamak için ve kendisi bayağı ucuz. dört bin üç yüz otuz beş lira şimdi indirimli tabi. Allah. Ürünün tüm özellikleri. Şimdi ürünün özellikleri. Ekran kartı A M D Radeon R yedi iki yüz kırk, RAM on altı gigabayt, S S D kapasitesi yok. Ekran kartı bellek tipi D D R üç, optik sürücü tipi yok. Bağlantılı H D M I, panel tipi V A, ekran boyutu on dokuz slash kırk sekiz ekran, çözünürlük standartı Full H D, işlemci nesli birinci nesil, işlemci çekirdek sayısı dört, H D M I var, klavye aydınlatmalı, işlemci modeli i beş yedi yüz elli, <clears throat> kapasite üç yüz yirmi gigabayt, işlemci tipi Intel Core i beş, beden tek ebat, ekran kartı hafızası dört gigabayt ve altı, ekran kartı tipi harici, power supply iki yüz elli üç yüz elli ve çözünürlük bin dört yüz kırk çarpı dokuz yüz, temel işlemci hızı iki nokta altı, işlemci frekansı iki nokta elli gigahertz, e, üç nokta sıfır sıfır gigahertz, artı bir azam bellek sekiz gigabayt, işletim sistemi FreeDOS, garanti tipi resmi Duroc garantili, ekran yenileme hızı altmış hertz, kullanım amacı oyun. Tamam. Ee, böyle bir bilgisayarımız da var. Şunu da hemen kapatalım. Sonraki, e, son bir tane bilgisayarımız kaldı. Ondan sonra kapatacağım. Zaten bayağı uzadı video. Yani pek uzaması da işte bu on dakika işte normal, e, video süresi. Neyse arkadaşlar. Bu da yedi bin lira kendisi ama altı bin dört yüz yetmiş üç liraya düşmüş. Niye bilmiyorum. <laughs> Ürünün tüm özellikleri. Kapasite iki yüz elli altı gigabayt, S S D kapasitesi iki yüz elli altı gigabayt, temel işlemci hızı iki nokta sekiz, ekran kartı tipi harici, power supply iki yüz elli üç yüz elli ve optik sürücü tipi yok. Çözünürlük bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen, işlemci frekansı iki nokta elli gigahertz, üç nokta sıfır sıfır gigahertz, ekran kartı bellek tipi D D R üç, işlem sistemi FreeDOS, garanti tipi resmi distribütör garantili, işlemci modeli sekiz yüz altmış, RAM on altı gigabayt, işlemci tipi Intel Core i yedi, ekran kartı hafızası dört gigabayt ve altı, beden tek gigabayt, ekran kartı Nvidia GeForce G T yedi yüz otuz, ekran boyutu yirmi iki yirmi dört inç, çözünürlük standartı Full H D, işlemci nes-, nesli birinci nesil, işlemci çekirdek sayısı sekiz, H D M I yok, klavyede Q Türkçe arkadaşlar. Böyle bir bilgisayarımızda vardı. Yani güzel bir video oldu. Ee, buradan devam edeceğim. Bunu kapamayacağım yani bu siteyi. Buradan devam edeceğiz. Her gün böyle iki satır iki satır gideriz. Böyle böyle. Hop. Bu satırı saymayacağım. <laughs> Böyle böyle gideriz arkadaşlar. <clears throat> Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı açmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay. Ciao ciao. Allah.